Arkadaşlar, yeni videoya hoş geldiniz ve bu videoda ben bayağı bir önemli bir konu hakkında konuşacağım. Görebildiğiniz gibi ben yine dışarıdayım ve doğanın keyfini çıkarıyorum. Şu manzaraya bakın arkadaşlar. Şu manzarayı sizinle paylaşayım. Ve bu videoda ben arkadaşlar hakkında konuşmak istiyorum. Yani arkadaş ve arkadaş çevresi. Olay şöyle arkadaşlar. Sizin hayatınızda iki çeşitli arkadaş vardır. Toksik arkadaşlar, zehirli, yani toksik İngilizceden geliyor, zehirli arkadaşlar ve ilaç gibi arkadaşlar var. Yani size iyi gelen arkadaşlar ve kötü gelen arkadaşlar var. Ne demek istiyorum bununla? Olay şöyle arkadaşlar. Şimdi sizin bilip bilmeden dışarıdan sizi etkileyen arkadaşlarınız olacaktır. Hani bu örneğin mesela ben size örnek olarak veriyorum. Sizin arkadaşınızın birisi futbolcu olur. Severek futbol oynar. Ya o futbol oynadıkça siz onu görürsünüz, onun taklidini yapmaya başlarsınız. Sizin de hoşunuza gider. Siz de otomatikman futbol oynamaya başlarsınız. Ya da başka bir arkadaşınız olur. PlayStation oynamasını sever. Bilgisayar oynamasını sever. Ne bileyim bu çeşitli savaş oyunları falan var. Veya internette de bu online game oynayanlar var. Hani bayağı bir bunu profesyonel şekilde yapanlar bile ne var hani bu oyun oynama şeylerini. Hani o kişileri göre göre bunlar sizi etkileyebilir ve sizde de bir heves yaratabilir ve siz de oyun oynamaya başlarsınız. Bilgisayar oyunu olabilir ya da ne bileyim hani PlayStation oyunu, ne olursa olsun. Ondan sonra bazı arkadaşlar vardır. Mesela gezmeyi tozmayı severler. Gece hayatına adım atmayı severler. Her hafta sonu bir yere giderler, bir yere gezerler. Gel derler, sen de beraber gel. Ondan sonra birkaç kez hayır dersin. Sen ben bunu yapmak istemiyorum falan. Bu benim sporcu olarak bana yakışmayan bir hayat, yaşam tarzı dersin. Ama ondan sonra bir okeylersin, onlardan gezersin. Belli bir zaman sonra aynısı sende de bir alışkanlık olur. Hani o onu yapıyor zaten ama seni etkiliyor, seni davet ediyor. Hani onun da niyeti kötü değil ama senin de hani onun yaşam tarzından senin yaşam tarzın farklı olduğundan sen aslında onu yapmak istemiyorsun ama o yine de seni hani tekrar tekrar söyleyerek seni etkiliyor ve en sonunda sen de onun yaptığını yapmaya başlıyorsun. Şimdi ama olay şöyle ki bir hedefe ulaşmak istiyorsan ya da belli bir hedef kurduysan etrafında her zaman seni o hedefe doğru ilerlemende yardım eden ve destekleyen arkadaşlar lazım. Destekleyen kişiler lazım. O yüzden burada arkadaşlar iki çeşitli kategoriye çıkarabilirsin. Mesela senin hedefin futbolcu olmaksa o zaman futbola yönelik Futbola yönelik ve gerçekten bu sporu yapanlar ve yaşayanlar veya bu sporun hayranı olan kişilerin etrafında olması senin için daha önemlidir. Çünkü bu kişiler seni motive edecek. Mesela belli bir günde sen kendini kötü hissettiğin günde veya kendini halsiz hissettiğin günde ya da demotive hissettiğin günde bu kişiler gelip seni destekleyecek. Çünkü bu kişiler de onu seviyor. Ama bunu mesela o futbol oynamayan birisi veya ne bileyim sen okulda bayağı bir başarılısın. Tıp okuyorsun. Ama senin arkadaşın ne bileyim hani hiçbir şekilde okumamış birisi, senin seviyende, yani okuma seviyende olmayan birisi, onun için o kadar önemli değil. Hani sana oku diyebilir ama o adamın yaşam tarzı tamamen değişiktir. Hani o adam mesela senin gibi 10 saat kütüphanede oturup okumuyordur, bir şeyler ezberlemiyordur. Ve senin ne çektiğini de bilmiyordur da. Sana tabii ki oku diyecek ama onun yaşam tarzı değişik olduğundan hani onun da niyeti kötü değil. Diyor ki mesela Kemal diyor bugün beraber bir yere gidelim diyor ama senin ders çalışman lazım. Onun niyeti kötü değil. O senin yanında olmanı istiyor. Hani seninle beraber gezmek istiyor. Ama yine de senin mesela o gün 10 saat ders çalışabileceksen yine seni ondan alıveri koyuyor. Tabii ki bu senin seçimin. Hani arkadaşlar seçiminde kimin nerede ya da kimin senin yanında olmasını istiyorsan bu senin seçimin. Arkadaşlar ben kendimden bahsedeyim. Ben her zaman etrafımda beni destekleyen, beni kötü zamanımda benim yanımda olan, beni kötü zaman yani kötü hissettiğimde bana yine güç veren veya yeni bir işe başladığımda veya hani bu spor konusunda da benim yaptığım işe, benim yaptığım lifestyle'a, benim yaptığım yaşam tarzına karşı anlayış gösteren ve gerçekten de destekleyen kişiler etrafımda olmasını istiyorum. Ve bence arkadaş seçiminde bu çok önemli bir şeydir. Ki dediğim gibi yine baştaki söylediğimi tekrarlıyorum. Eğer buna dikkat etmezseniz siz ister istemez pasif bir şekilde arkadaşlarınızdan etkileneceksiniz. Yani onlar seni, sen istesen de istemesen de seni etkileyecek. Ve burada toksik arkadaşlar var, zehirli arkadaşlar veya ilaç olan arkadaşlar. Yani sana iyi gelen arkadaşlar. O yüzden arkadaşımız seçiminde de dikkatli olun. Her neyse arkadaşlar, videonun sonuna gelelim. Sizin yorumunuzu bekliyorum. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Yeni videoda görüşmek üzere. Online Fitness Coach KENZO KARAGÖZ. Arkadaşlar yeni videoya hoş geldiniz. Ve bu videoda ben bayağı bir önemli bir konu hakkında konuşacağım. Görebildiğiniz gibi ben yine dışarıdayım ve doğanın keyfini çıkarıyorum. Şu manzaraya bakın arkadaşlar. Şu manzarayı sizinle paylaşayım.
Ve bu videoda ben arkadaşlar hakkında konuşmak istiyorum. Yani arkadaş ve arkadaş çevresi. Olay şöyle arkadaşlar. Sizin hayatınızda iki çeşitli arkadaş vardır. Toksik arkadaşlar, zehirli, yani toksik İngilizceden geliyor, zehirli arkadaşlar ve ilaç gibi arkadaşlar var. Yani size iyi gelen arkadaşlar ve kötü gelen arkadaşlar var. Ne demek istiyorum bununla? Olay şöyle arkadaşlar. Şimdi sizin bilip bilmeden dışarıdan sizi etkileyen arkadaşlarınız olacaktır. Hani bu örneğin mesela ben size örnek olarak veriyorum. Sizin arkadaşınızın birisi futbolcu olur. Severek futbol oynar. Ya o futbol oynadıkça siz onu görürsünüz, onun taklidini yapmaya başlarsınız. Sizin de hoşunuza gider. Siz de otomatikman futbol oynamaya başlarsınız. Ya da başka bir arkadaşınız olur. PlayStation oynamasını sever. Bilgisayar oynamasını sever. Ne bileyim bu çeşitli savaş oyunları falan var. Veya internette de bu online game oynayanlar var. Hani bayağı bir bunu profesyonel şekilde yapanlar bile ne var hani bu oyun oynama şeylerini. Hani o kişileri göre göre bunlar sizi etkileyebilir ve sizde de bir heves yaratabilir ve siz de oyun oynamaya başlarsınız. Bilgisayar oyunu olabilir ya da ne bileyim hani PlayStation oyunu, ne olursa olsun. Ondan sonra bazı arkadaşlar vardır. Mesela gezmeyi tozmayı severler. Gece hayatına adım atmayı severler. Her hafta sonu bir yere giderler, bir yere gezerler. Gel derler, sen de beraber gel. Ondan sonra birkaç kez hayır dersin. Sen ben bunu yapmak istemiyorum falan. Bu benim sporcu olarak bana yakışmayan bir hayat, yaşam tarzı dersin. Ama ondan sonra bir okeylersin, onlardan gezersin. Belli bir zaman sonra aynısı sende de bir alışkanlık olur. Hani o onu yapıyor zaten ama seni etkiliyor, seni davet ediyor. Hani onun da niyeti kötü değil ama senin de hani onun yaşam tarzından senin yaşam tarzın farklı olduğundan sen aslında onu yapmak istemiyorsun ama o yine de seni hani tekrar tekrar söyleyerek seni etkiliyor ve en sonunda sen de onun yaptığını yapmaya başlıyorsun. Şimdi ama olay şöyle ki bir hedefe ulaşmak istiyorsan ya da belli bir hedef kurduysan etrafında her zaman seni o hedefe doğru ilerlemende yardım eden ve destekleyen arkadaşlar lazım. Destekleyen kişiler lazım. O yüzden burada arkadaşlar iki çeşitli kategoriye çıkarabilirsin. Mesela senin hedefin futbolcu olmaksa o zaman futbola yönelik ve gerçekten bu sporu yapanlar ve yaşayanlar veya bu sporun hayranı olan kişilerin etrafında olması senin için daha önemlidir. Çünkü bu kişiler seni motive edecek. Mesela belli bir günde sen kendini kötü hissettiğin günde veya kendini halsiz hissettiğin günde ya da demotive hissettiğin günde bu kişiler gelip seni destekleyecek. Çünkü bu kişiler de onu seviyor.
Ama bunu mesela o futbol oynamayan birisi veya ne bileyim sen okulda bayağı bir başarılısın. Tıp okuyorsun. Ama senin arkadaşın ne bileyim hani hiçbir şekilde okumamış birisi. Senin seviyende, hani okuma seviyende olmayan birisi. Onun için o kadar önemli değil. Hani sana oku diyebilir ama o adamın yaşam tarzı tamamen değişiktir. Hani o adam mesela senin gibi 10 saat kütüphanede oturup okumuyordur. Bir şeyler ezberlemiyordur. Ve senin ne çektiğini de bilmiyordur da. Sana tabii ki oku diyecek ama onun yaşam tarzı değişik olduğundan hani onun da niyeti kötü değil. Diyor ki mesela Kemal diyor bugün beraber bir yere gidelim diyor ama senin ders çalışman lazım. Onun niyeti kötü değil. O senin yanında olmanı istiyor. Hani seninle beraber gezmek istiyor. Ama yine de senin mesela o gün 10 saat ders çalışabileceksen yine seni ondan alıveri koyuyor. Tabii ki bu senin seçimin. Hani arkadaşlar seçiminde kimin nerede ya da kimin senin yanında olmasını istiyorsan bu senin seçimin. Arkadaşlar ben kendimden bahsedeyim. Ben her zaman etrafımda beni destekleyen, beni kötü zamanımda benim yanımda olan, beni kötü zaman yani kötü hissettiğimde bana yine